Değerli katılımcılar, Odyoloji Konuşma Bozuklukları Ve İşitme Cihazı İthalatçıları, Satıcıları ve Çalışanları Derneği'nin düzenlediği Duymer İşitme Cihazları ana sponsorluğunda gerçekleştirilen birinci Uluslararası Katılımlı İşitme Teknolojileri ve Yapay Zeka Sempozyumuna hoş geldiniz. Üç gün boyunca çok önemli başlıklar altında çok değerli isimlerle oturumlarımız olacak. Bugün bilgi şölenimize başlıyoruz ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Odyoloji ve Konuşma Bozuklukları Derneği ve Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı, Koç Üniversitesi Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Ahmet Ataş'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli dernek başkanlarım, çok değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugünkü sempozyumumuzun ana konusu son yıllarda hepimizin gündelik yaşamlarını da etkilemeye başlayan ve hastalarımıza daha iyi sonuçlar verebilmemize olanak sağlayacak yapay zeka teknolojileri konusunu gündeme getirmek istedik. Bu sempozyum sırasında İşitbir Derneği ile ortaklaşa bir çalışma yürüttük ve Duymer işitme cihazları bu sempozyumumuza ciddi anlamda katkıda bulundu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Özellikle bir diğer amacımız vardı. Son yıllarda özellikle kulak burun boğazda otoloji konusuna ilgi duyan genç arkadaşların sayısının azaldığını görmekteyiz. Bu cidden odyoloji grubu olarak bizi de tedirgin ediyor. Çünkü işbirliği yapacağımız, bilimsel anlamda çalışmalarımızda görmek istediğimiz arkadaşlarımızın, hocalarımızın sayısının azalması endişe verici bir şey. Bir anlamda da hani otolojiyle ilgilenen Türkiye'deki hocalarımızı, sevgili genç arkadaşlarımızı da birlikte odyoloji grubuyla birlikte bir araya getirebilmeyi hedefledik. Ve umarım başarılı, herkesin hoşuna giden ve buradan ayrıldıklarımızda tamam bu konularda bilgimize yeni bir şeyler kattık diyebileceğimiz bir e, sempozyum olur diye ümit ediyorum. E, ayrıca katılım gösteren e, tüm e, arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. E, bugün yapay zeka konusunda e, birbirinden değerli hocalarımız var. E, bilgilerini bizlerle paylaşacak. E, ben e, yani affınıza sığınarak hocalarımdan e, yani bizleri yapay zeka konusunda e, temel bilgiler konusunda e, eğitmenizi istiyoruz diye ricada bulundum. E, çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Ee, öncelikle Gözde Ünal hocamız, e, İTÜ Yapay Zeka Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi, e, Okan e, hocamız, e, Bahçeşehir Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı, e, Görkem hocamız, e, Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomedikal Öğretim Üyemiz. E, özellikle kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. E, bilgilerini bizlerle paylaşacaklar. Benim umudum e, aramızda e, bu hocalarımızın alanlarıyla ilgili e, akademik çalışma yapmak isteyecek olan arkadaşlarım da kendileriyle tanışmaları ve ülkemizde bu alanda e, bir e, background oluşturmak için hepimizin çaba harcaması. E, ben konuşmamı bitirmeden önce e, Salih Bey'i, Salih Baz'ı, e, Salih Bey burada mı? Evet, Salih Bey'i çağıracağım. Ee, yine düzenleme kurulu e, başkanlarımız e, Didem Hoca e, ve Eyüp Hoca'yı da davet edeceğim. E, birlikte bir fotoğraf.
Sayın Ataş'a teşekkür ediyoruz açılış konuşmalarından ötürü ve hemen ilk oturumumuza geçiyoruz değerli konuklarımız. Oturum başkanlarını müsaadenizle davet etmek istiyorum. Aydın Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Özgün Enver, Türk Kulak Burun Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Tayfun Kirazlı. Hocalarımızı sahneye alabiliriz yavaş yavaş ve moderatörlüğünü de yine Sayın Profesör Doktor Ahmet Ataş üstlenecekler bu oturumun. Önemli başlıklar var. Öncesinde konuşma mı onlar? Buyursunlar.
Tabii lütfen.
Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ahmet Ataş hocamız ve düzenleme kurulu çok yoğun bir e, çalışma gösterip ve bizleri bir araya getirdiler. Çok önemli konular bugün e, dinleyeceğiz. E, Duymer İşitme Cihazı firması da gerçekten e, profesyonel bir şekilde bu toplantıya hazırlandı. Tabii yapay zekanın amacı normal olarak insan zekasını gerektiren görevleri yapabilecek yazılımlar gerçekleştirmek. Tabii burada yapay zekanın en önemli şeyi insan varlığında gözlemlediğimiz akıllı davranışların bunları e, uygulayacak bilgisayarlar yapmak. Tabii kötü davranışlar da var. Onlardan uzak kalarak böyle kararlar alacak işlemler yapacaklar. İnsan tarafından çok hızlı olarak verilmeyecek kararlar yapay zeka tarafından son derece hızlı bir şekilde verilebiliyor ve insan tarafından kolayca çözülmesi zor olan karmaşık mantık süreçleri içeren problemler de yapay zeka algoritmalarıyla son derece kısa sürede çözümlenebiliyor. Böyle bir genel bir özet yaparak bunların işitme cihazı teknolojilerine yansımalarını hep beraber bu konuda çok yetkin kişilerden dinleyeceğiz. Ben e, sözü e, moderatörümüz Ahmet Ataş hocamıza bırakmadan önce sizlere başarılı bir e, kongre geçirmenizi, sempozyum geçirmenizi diler, saygı ve sevgilerimi sunarım.